Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün son kitap videosunu yayınladığımdan itibaren bayağıdır zaman geçmişti. Yaklaşık herhalde altı yedi aydır aynı kitap üzerine yoğunlaşmış bulunmaktayım. Aslında pek de yoğunlaşamadım. Bu yüzden dolayı da zaten bayağıdır kitap yorumu, kitap inceleme videosu gelmiyordu. Sonunda nasip oldu yeni videoyu çek. Az kitap okuduğumdan dolayı biraz muzdariptim. Ancak tabii ki en sevdiğim yazarlardan biri olan Dostoyevski'nin bir kitabını okuyor olmak tabii ki bana mutluluk veriyordu. Lakin e, dediğim gibi bu süreçte iş sürecim oldu. Hala devam ediyorum zaten. İşe başlamadan önce tabii kütüphanesine gittiğimde oradaki kitabını okuyarak, bilenler biliyordur, İş Bankası yayınlarının iki ciltlik bir kitabı var. Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler adlı kitabının. O kitap üzerinden başlamıştım okumaya ve aslında karşılaşma imkanı da bulmuş oldum ilk sayfalar itibariyle. Okuduğum kitap Klasikleri yayın evinden çıkmış olan tek cilt halinde Karamazov Kardeşler Dostoyevski kitabı. Sayfa sayısı bakımından hem de düzen bakımından İş Bankası Kültür Yayınları'nın kitabını daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bu kitaba baktığımda yer yer bazı kelime hataları ve mantık hataları da biraz e, yaklaşık olarak üç yüz üç yüz elli sayfalık bir fark, hatta dört yüz sayfalık da diyebiliriz. Yanılmıyorsam o iki cildi toplamda bin sayfaydı. Bu kitap ise tam olarak yedi yüz seksen sayfa, üç yüz yirmi sayfa falan işte fark oluyor. Ve toplamda totalde baktığımızda da bu, bu da yaklaşık yüzde elli daha az, yüzde otuz daha az yaprak sayısı, sayfa sayısı anlamına gelmekte. Bundan dolayı zannediyorum ki diğerine nispeten bunda çeviriler biraz daha kısa tutulmuş ve biraz daha özetimsi hale getirilmiş. O nedenle o kitabı okurken daha rahat edeceğimizi düşünüyorum açımdan. Çünkü buna nazaran ben de onu okurken daha rahat okuduğumu söyleyebilirim. Dostoyevski'yi tabii ki bilenler biliyordur. Dostoyevski'yi okuyanlar yazarın nasıl bir yazar olduğunu biliyordur. Bu da en güzide eserlerinden birisi Dostoyevski'nin. Karamazov kardeşleri anlatıyor. Karamazov ailesini anlatıyor daha doğrusu. İsmi her ne kadar kardeşler olsa da kardeşlerin hayatı üzerinden aslında herkesin günlük hayatta yaşayabileceği, yaşamış olduğu, hissedebileceği duygular, durumlar ve analizler, yani herkesin yapamayacağı üzerine Dostoyevski'nin yazarın yapmış olduğu kişisel analizler ve de bunların üzerine aktarmış olduğu bize hikayeleri barındıran bir kitap oluyor. Yani hikaye dediğim durum anlamı. Bunları anlatırken oluşturmuş olduğu yazı dilinden bahsediyorum. Gerçekten yazarın noktada güzel eski bir eser olmasına rağmen hala günümüzde müthiş bir edebi eser değeri taşıdığını söyleyebilirim bu konu anlamında. <clears throat> Biraz da konudan bahsedecek olursak şimdi diyeceksiniz bu kadar ay nasıl bitmedi bu?
İş süreci vardı dedi, demiş olduğum gibi. Normalde diğer kitap iki ciltlik İş Bankası Kültür Yayınları'nın kitabından başlamıştım okumaya ve kütüphaneye gide gele okuyordum. Bu kitabı da o zaman almıştım halbuki ama orada görmüşken dedim o kitaptan mı başlayayım ve dediğim gibi az önce de bahsetmiştim zaten. Daha çok hoşuma gitmişti. Öyle öyle. Hatta burada mesela bölümler yıldızlar üç yıldız yaparak ayrılmış. Diğer kitaplarda, ciltte olan kitaplarda ise bölümlere de isim verilmiş ayrıyeten. O, o yönden o da mesela hoşuma gitmişti benim. İsimleri, içinizde isimleri, bölümleri isimli şekilde okumayı sevenler varsa ne demek istediğimi anlayacaktır. Daha güzel ayrılıyordu. Hem ben de kendime notlar da çıkardığım için zaten bu şekilde de ayrı ayrı güzel yani parça parça notlarıma eklemiş oluyordum onları da. Bu süreçte tabii ki iş ararken bir yandan kütüphaneye gidiyordum. Tabii K P S S süreci vesaire de vardı. Onlar da, onlar da yoğunluk barındırıyordu. Bu süreçte bir işe de başladım zaten. Haliyle okumaya maalesef fazla zaman ayıramadım. Düzenimi oturtana kadar da bu böyle sürdü. E, bu süreçte yani okuma sayım bayağı düştü. Şöyle ki zaten kanalı takip edenler biliyordur. Dizi ve film üzerine de içerikler üretiyorum. Dizi ve filmleri izleyerek inceleme vesaire yorumlarda bulunuyorum. Analizler yapıyoruz. Bunlarda da yani izleme yönünde de bir düşüş yaşadım. Bu nedenle içerik yönünden biraz zayıfladım bu süreçte diyebiliriz. Ancak son raddeye geldiğimizde artık bu kitabı bugün itibariyle bitirmiş oldum Nisan ayında. Ee, şu anda işte karşınızda videosunu çekiyoruz. Evet, kitabın konusuna gelecek olduğumuzda kitapta demiş olduğumuz gibi Karamazov kardeşlerin hayatını e, yazardan dinliyoruz. Karamazov kardeşler kim diyecek olursanız Rusya'da bir adamın üç tane çocuğu aslında baktığımızda birbirinden farklı karakterlerde aile, aile bireylerinin tek tek analizlerinin tek tek yaşamına ortak oluyoruz ve babası, babasıyla fazla detaya girmek istemiyorum. Babasıyla Mitya'nın çok önemli bir kapışma içine girdiğini görüyoruz bu kitapta. Kitabı okurken insanlığa ait olan bütün duyguları benimsiyorsunuz ve okurken gerçekten o karakterlerin karakterlere bürünüyorsunuz ve empati yeteneğiniz gelişiyor diyebilirim. Gerçekten kitap çok güzel ilerliyor. Ne kadar ben yavaş yavaş ilerlesem de siz bu türde hele ki dünya klasiklerini seviyorsanız sevenler bir çırpıda okuyacaktır. Yani sayfa sayısı gözünüzü korkutmasın. Öyle aman aman çok zorlu derecede yoğun, felsefi bir kitap değil. Yani alçaltmak için söylemiyorum gerçekten. Sade ve anlaşılır ve gerçekten edebi bir kitap, edebi yönü yüksek bir kitap olduğunu belirtmek için bunları söylüyorum. Bir yandan da kitabın fiyatı şu an gözüme çarpıyor. Bayağı eski de olduğu için, çok da eski değil yani. Fiyatlar çok ani arttığı için şu an gayet komik bir fiyat, yirmi dört doksan yazıyor. Karamazov kardeşlerin kitabı. Zaman aldığımı hesaplayın orada. Demiş olduğum gibi buradaki karakterler tabii ki yine fazla, derece fazla. Sayfa sayısına orantılı bir şekilde aslında olduğunu da düşünüyorum. Burada demiş olduğum gibi Fedor Pavlovich babalarıdır üç kardeşin. Alyosha, Mitya ve Ivan Fedorovich. Bunların isimleri yer yerde değişiyor mesela. Alyosha aslında Alyosha, İlyusheçka, Kolya gibi E, kısaltma ya da isimlerin sonuna ça, ça ya da ya, k gibi ekler eklenerek öyle farklı farklı türlerde de birkaç, yani tek ismi farklı iki üç üç biçimde bir ismi kullanılabildiğini görebiliyorsunuz. O yüzden, o yüzden okurken not alsanız fayda var. Çünkü ben ara ara karıştırdım isimleri. Yani farklılık olduğu için diyorum acaba aynı kişi mi, farklı kişiden mi bahsediyoruz, bu kişi kimdi? Sonradan anlıyorsunuz ki aslında aynı kişi hepsi. Ben de okurken dediğim gibi isimleri de özelliklerini belki böyle büyük kitaplarda not almakta fayda var. Demiş olduğum gibi şimdi spoiler vermek istemiyorum. Yani çok detaylara girmek istemiyorum ve girmek isteyenler de vardı zaten. Girenleri izleyebilirsin ama ben detaylı, kitabın konusuna detaylı şekilde inmek taraftarı değilimdir hiçbir zaman. Geçenlerde de zaten bir videoda gibi yapmış olduğum videoda spoilerını vermememe rağmen bile o yönde spoiler neden verdin diye eleştiri gelebiliyor bazen. O nedenle spoiler istemeyenler de açıkçası konu kısmını da geçebilirler. Direkt sadece başta anlattıklarımıza odaklanabilirler ya da kitap hakkında hak anlattıklarımıza odaklansalar fayda vardır diyebilirim. Demiş olduğum gibi spoiler belki şu an içerebilir. Biraz bahsedelim o zaman. Ee, Fyodor Pavlovich oğlu en küçük, en küçük değildi. Büyük oğlu sanırım olmalı. Evet. Dimitri Fedorovich ile e, ters düşer. Bu ters düşmesinin sebebi kız meselesidir. Ne ilginç, ilginçtir ki Fedor Pavlovich çocuklarıyla çok ilgilenmeyen bir adamdır ve kendi zevklerine, kendi lüksüne, hayatına düşkün bir insandır. Yani kendine odaklanmıştır. Çocuklar da o şekilde yönetir. O şekilde ilgilenir. Pek de ilgilenmez yani çocuklarla diyebiliriz. Sanırsam Alyosha bir dönem manastıra gidiyor ve manastırda eğitim almaya çalışıyor. Ancak o da orada pek tutunamıyor biliyorum. Ee, sonra bir süre oluyor tabii ki. Bir süre zaman geçiyor ve Mitya, işte Dimitri'nin bir diğer ismi, Mitya babasıyla bir kız meselesi yüzünden Gatya Grafena Ternovna. Ha, unuttum isimleri mesela bak. B on iki eksikliğinin zararları, böyle isimleri de unutuyoruz. Notlar uzakta kaldı. Videoyu da bölmek istemiyorum. Okurken siz zaten bakacaksınız. İşte bir kız meselesi yüzünden birbirlerine düşüyorlar. Sonrasında Fedor Pavlovich hayattan kopuyor. Ancak onu hayattan koparan kimdir? İşte asıl mesele bu. Eski zaman biliyorsunuz. Eski zamanda herhangi bir kayıt vesaire yok. Tabii ki ifadeler alınacaktır. Belirli suçlamalar, belirli kişiler suçlanacaktır. Belirli kanıtları bulunmaya çalışılacaktır ve kişiler mahkemeye çıkacaktır. Ve acaba suçlu kimdir? Bunun üzerine de bu, bu şekilde bir e, biraz da kriminal tarafı da olan, işte kitabın güzelliği de bu yönde. Hem kriminal hem de gerçekten e, insan ilişkileri, bu durumları barındıran, o yüzden çok geniş yelpazede bir anlatım barındıran bir eser sunmuş bize Dostoyevski. Sonuçta da dramatik bir sonla da yine kitap bitiriyor. O O, o son sahneye de şaşırdım açıkçası. Bu şekilde bitmesi biraz tuhafıma gitti. Son sayfalara geldiğinizde demek istediğim yerde anlayacaksınız. Ama de, demiş olduğum gibi gerçekten güzel bir kitap okumuş oldum ve bu kadar sürede açıkçası az kitap okumuş olmanın burukluğu vardı ama bu kitabı bitirmiş olmanın şu an mutluluğu gerçekten paha biçilemez. O yüzden artık yeni bir kitaba geçeceğim ve düzeni de yavaş yavaş oturtacağımı düşünüyorum. Oturttuktan sonra da tekrardan eski tempoya devam ederiz diye düşünüyorum. Yakın zamanda film ve dizilere de biraz ağırlık vereceğiz ve onlarda da yine düzenlemeye gideceğim inşallah. İçerikler eskisi gibi devam edecek. Haftada inşallah en az bir video atmaya yine çabalayacağım. Bu süreçte tabii ki sizin de desteklerinizi bekliyorum. E, bu arada kısa videolar tabii ki her gün yine sık sık devam etmeye çalışıyoruz. O yönde de eğer içeriklerimi takip ediyorsanız beğenip paylaşmayı basarsanız sevinirim. Bu şekilde kanala abone olabilirsiniz. Beni yine diğer medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hakkında kısmında hepsi mevcuttur ya da sayfanın altında mevcuttur. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Demiş olduğum gibi bütün sosyal medya hesaplarımı aktif bir şekilde kullana, kullanıyorum şu anlık. Oralardan da takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın. Hoşça kalın.